Biraz değerli metalleri konuşalım çünkü orada ilginç hareketler var. Altın, gümüş, paladyum, platin. Bunları konuşacağız ama altında başlayalım. Bir iki grafiği ben hemen aktarayım, daha sonra konumuza devam edeceğiz. Fed bilançosuyla ons altını karşılaştıralım istedik. Burada iki bin üç yılından bu yana Fed bilançosundaki yüzdesel değişimi ve ons altın fiyatındaki yüzdesel değişimi görüyorsunuz. iki bin üç yılından bu yana Fed bilançosunu yüzde dokuz yüz oranında arttırmış durumda. yüzde dokuz yüz. Ons altındaki değer kazanımı ise yine iki bin üç yılından bu yana yüzde dört yüzün hafif üzerinde. Yani arada bir paralellik var fakat birebir bilançonun büyüklüğü kadar ons altın fiyatında yükseliş yaşandı demek mümkün değil. Altındaki hareketi, ons altındaki hareketi bir ölçek olsun diye A B D'den Dow Jones endeksiyle, borsa endeksiyle bir kıyaslayalım istedik. Onu da bir görelim. Yine son yüz yılı aldık burada. Daha geçmişe dönerek aldık. Son yüz yıllık süreçte ons altında doğal olarak bunların hepsi dolar bazındadır. yüzde on binlik bir değer kazanımı var. Fakat Dow Jones endeksinin yüzde elli bin civarı değer kazandığını görüyoruz. Son yüz yıllık bir asırlık periyotta yine hisse senetleri piyasasının getirisi ons altının getirisinin çok çok üzerinde gerçekleşmiş. Daha başka grafiklerimiz de var ama konumuza devam edelim. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Zafer Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoş geldiniz yayınımıza. Biraz altın konuşalım, biraz gümüş konuşalım istedik. Bir grafiğimiz var. Ons altın grafiğimiz. Onu alalım, size soralım. Şimdi böyle sanki düşmeye yakınmış gibi diyenler de var. Güç topluyor, buradan gelen yeni hareketle birlikte yeni bir zirveye doğru gidecek düşüncesi de var. E T F'lere bakıyoruz, satış var. Neler oluyor ons altında?
Şimdi ons altında bir miktar para çıkışı olduğu doğru. Bunun nedenini de kısaca değinecek olursak tabii ki en önemli etkisi nedeni riskli varlıklara olan para akışı. Son dönemde Biden'ın başkan seçilmesiyle yüksek likidite, düşük faiz ortamı özellikle borsalarda ciddi anlamda alımları beraberinde getirdi. Riskten kaçınma enstrümanları olan işte altın, gümüş, platin, hatta paladyum gibi emtialarda bir miktar satışları oldu. Buradaki fonların, nakdin bir miktar daha riskli varlıklara geçtiğini gördük, döndüğünü gördük. Fakat bütün bunlar olurken ons altında olsun, gümüşte olsun ana destek seviyelerinin hala e, test edilmediğini, hala alıcı geldiğini, hala talep geldiğini de görüyoruz. Bu anlamda e, konjonktür hala e, varlık fiyatlarından yana devam ediyor. Önümüzdeki dönem içerisinde hem teşvik paketleri, diğer taraftan dolar endeksinin hala düşük kalmaya devam edeceği beklentisi tüm varlık fiyatlarında yukarı yönlü e, bir e, potansiyel barındırıyor. Buna emtialar da dahil. Ama siz de biraz önce e, grafik olarak paylaştınız zaten. Yani uzun dönemde e, borsalar mı altın mı diye bakacak olursak borsaların getirisinin çok güçlü olduğu gözüküyor. Bunun da nedeni tabii ki aynen bugünkü konjonktürde yaşadığımız, yani riskten kaçınma ortamlarında e, ons altın, gümüş gibi e, emtialar öne çıkıyor, hızlı yükselişler gösteriyorlar ama uzun döneme baktığımız zaman e, riskli varlıklar e, çok daha önemli potansiyel barındırıyorlar. Bugün içerisinde olduğumuz dönem de böyle bir dönem. Biden'ın başkan seçilmesiyle yeni bir e, trend başladı piyasalarda. E, Türkiye piyasasında da bunu görüyoruz. Zirve seviyeleri geçildi borsada. E, alımlar çok güçlü. Yavaş yavaş yabancı alımları da gelmeye başladı ki gelişmekte olan piyasalara yönelik bir e, giriş olduğunu da görüyoruz. Emtialar tarafında bu noktada bir miktar çıkış olduğu, bu riskli varlıklara doğru bir yönelim olduğu e, aşikar. Bu nedenle e, emtialarda ons altında ve gümüşte bir miktar satışlar görüyoruz. Fakat bu satışların hala ons altında bin sekiz yüz elli altının görülmesine yol açmadığı, e, hala bu seviyeden talep geldiğini de dikkat etmek lazım. Ben sıklıkla yayınlarda da vurguluyorum, analizlerde de vurguluyorum. bin yedi yüz doksan iki ons altında önemliydi. Hep bu seviye görülme riskinin olduğundan bahsediyoruz. Ama bir türlü bu taraf buraya da gelmiyor. Talebin de hala olduğunu, bu da yükselen trendin, yani bir yatay trenddeyiz şu anda. Yatay trend devam ediyor. Bir dinlenme var. Bir yön tayin etmek çok zor. Yani yukarı yükselecek veya aşağı düşecek demek zor. Yatay bir trend var. Bu yatay trendde bin yedi yüz doksan iki seviyesine yaklaştıkça alıcıların arttığını göreceğiz. Yukarıda bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz bandına yaklaştıkça da ons altında satış, satıcılar gelecektir. Çünkü riskli varlıklara doğru bir yönelim var.
Ons altının fiyatının değerinin paranın miktarıyla da bir ilişkisi var. Az önce grafikte de göstermeye çalıştık. F E D bilançosu ve ons altın. O grafiği Ferhat bize tekrar verebilir. Şimdi F E D bilançosunu büyütmeye devam ediyor diyoruz. Ve ne zaman ki böyle bir sıçrama yaşanmışsa ons altında da ciddi bir değer kazanımı yaşanmış. Şimdi bu bağlamda değerlendiriyorsak bu bakış açısı doğru mu? İlk önce onu sorayım. Eğer doğruysa bir sonraki süreçte Fed'in hamleleriyle birlikte ons altında fiyat açısından nasıl bir hareketlilik beklersiniz?
Tabii ki bunu hemen şu şekilde yorumlayabiliriz. Çok basit bir teoremden, teoriden yola çıkarak, yani eğer paranın miktarı artıyorsa enflasyon oranı da o miktarda artacaktır. Doların değeri düşecektir. Bu da beraberinde altın gibi emtialarda yukarı doğru yükselişlere yol açacaktır. Temel prensibe göre bu bakıyoruz. Bu noktada eğer likidite çok fazla arttıysa, para miktarı çok fazla arttıysa burada emtialarda ons altın gibi enflasyona karşı bir e, korunma enstrümanı olan, riskten kaçınma olan enstrümanlarda yukarı doğru yükseliş görünmesi normal.
Zaten raporlara da baktığımız zaman şu anda hala bir, bir iki bin on iki seviyesinde gördüğü zirvenin üzerinde bir miktar sanki buraya e, yukarı görüldü. Yeni zirve oluşturuldu. Buradan geriye doğru çekilme var. Sanki burada destekler test ediliyor. Tekrar bir yukarı gidecek beklentisi var. Tüm piyasa raporlarına baktığımız zaman, tahmin raporlarına baktığımız zaman zaten önümüzdeki dönem içinde yükseliş e, eğilimi gösteriyor. Yani düşeceğini söyleyen rapor neredeyse hiç yok gibi. Bu anlamda benim de beklentim iki bin yirmi bir yılında iki bin dört yüz, beş yüz, iki bin dört yüz ile iki bin beş yüz civarında bir seviyenin görüleceği beklentim var. Bu ilk çeyrekte ilk yarıda görülmeyebilir ama ikinci yarıya doğru tekrar ons altında alıcıların geleceğini düşünüyorum. Bu miktar şu anki dönem içerisinde risk, riskten kaçınma enstrümanlarından riskli varlıklara doğru kaçış var. Bu kaçıştan sonra eğer riskli varlıklarda tekrar bir dalgalanma olursa, bir satışlar gerçekleşirse burada ons altının tekrar yukarıya doğru yeni bir trend başlattığını görebileceğiz.
Paranın miktarı ile ilgili ons altın cephesini sıkıştıracak bir durum yok diyorsunuz. Fakat paranın değerinin ile ilgili acaba durum ne? Dolar endeksiyle karşılaştıralım isterseniz. Arkadaşlarımız grafiği de veriyorlar şu anda. Yani doların gelişmiş ülke para birimlerine karşı değeri ve ons altının seyri. Dolar değer kazanıyorsa varlık fiyatlarında bir değer kaybı var. Dolar değer kaybediyorsa işte altın gibi, gümüş gibi enstrümanlarda da fiyat yükselişleri yaşıyoruz. Fakat biz uzun bir süredir de işte dolar endeksini doksan iki doksan üç civarında bir yerlerde görüyoruz. Bu mudur ons altını da işte yaklaşık bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli aralığında tutan, bir yerden bir yere götürmeyen hareket?
Zaten son dönemdeki harekete bakılacak olursa dolar endeksinde sert bir düşüş, sonrasında ons altında da bir yükseliş vardı. Şimdi buradaki e, tabii ki e, buradaki dolar endeksinin geriliyor olması e, ons altında da bir miktar e, baskı yarattı. Burada yatay bir e, trend var. E, buradaki toparlanma e, tekrar e, ons altında baskıya e, neden olabilir mi? E, tabii ki e, bu, bu baskı e, şu anda baktığımız zaman genel olarak piyasanın yatay trendde dolar endeksinin destek seviyelere geldiği bir ortamda bulunuyor. E, son dönemde ons altınla beraber grafik olarak baktığımız zaman e, borsalarında, varlık fiyatlarında bir miktar paralellik gösterdiğini görüyoruz ama Biden başkan seçildikten sonra bu e, korelasyonun da bozulduğunu söylemek mümkün. E, yani kısa vadede e, eğer e, dolar endeksinde yukarı bir doğru bir e, toparlanma olursa, e, bir miktar yukarı doğru yükseliş olursa sanki ons altında da bir toparlanma olacak gibi. Buradaki korelasyon birazcık ters çalışıyor gibi. Çünkü bizim her zaman bir beklediğimiz korelasyon tarzında değil.
Ama son dönemde piyasada yeni bir dengenin kurulduğu, yeni bir denge noktasının arandığını söylemek mümkün. Burada da o ons altında bir miktar daha artık riskli varlıklara geçiş, bir miktar daha dolar endeksine paralel yeni bir denge noktası oluşması piyasalarda da farklı fiyatlamaların, farklı dengelerin oluşmasına yol açıyor. Buradaki en büyük değişim de bu noktada kaynaklanıyor. E, kafaları karıştıran şey de bu zaten. Ee, yeni noktada ne olabilir? Bu yeni yeni denge noktasında neler olabilir diye kısaca soracak olursak, yani piyasalarda önümüzdeki dönem e, riskli varlıklarda eğer bir e, satış, e, kar satışları gündeme gelirse veya bir dalgalanma olursa burada dolar endeksinde e, yukarı doğru bir e, hareket görülebilir. Aynı zamanda bu riskten kaçınma e, güdüsünü tetikleyerek normalde dolar endeksi yukarı giderken ons altın geri gelecekken e, dolar endeksiyle beraber yukarı giden bir e, ons altın izlenebilir. Tabii buradaki ilk reaksiyon belki aşağı yönlü olabilecektir. Burada da e, her zaman söylediğim bin yedi yüz doksan iki seviyesi görülebilir. Ama bu noktadan sonra yukarı yönlü yeni bir trendin e, tekrar devam ettiğini, yeni bir e, güç toplama seviyesinin oluştuğunu söyleyebiliriz.
Biraz da gümüşe bakalım ama oraya altın gümüş rasyosuna bakarak başlayalım. Grafiğimiz var. Onu şimdi Ferhat bize gönderir. Oradan başlarsak gümüşün mevcut seviyesini altınla kıyasladığımız zaman bulunduğu yer, gümüş için hala gidecek yer var dedirtiyor mu? Yoksa hızlı bir hareket yaşandı, biraz geri çekilmesi de sürpriz olmamalı, olmaz mı demek lazım.
Ee, yani e, ons altında aslında e, yani gümüşte gümüşle beraber baktığımız zaman e, gümüşte çok güzel bir e, yükseliş oldu. E, altın gümüş altın gümüş rasyosunda da gümüş lehine ciddi bir e, toparlanma yaşandı ve şu anda bir miktar artık e, denge seviyesinde e, denge oluşturmaya çalıştığını söyleyebiliriz. İkisinin bir miktar daha son dönemde paralel gittiğini e, söyleyebiliriz. Tabii satışlar esnasında gümüşteki satışların birazcık daha sert olduğunu gördük. Çünkü pandemi kriziyle beraber ekonomik büyümeye yönelik endişeler gümüşte satışların daha fazla tetiklenmesine yol açmıştı. Ama son dönemde ikisinin de beraber paralel hareket ettiğini görüyoruz. Bu noktada en büyük belirleyecek değişken herhalde arz talep dengesi olacaktır. Şu anda e, ilk e, alımlarda tekrar ons altına yöneldiğini, fakat sonrasında gene alımların e, daha göreceli geri kalmış emtialara yöneldiğini, kıymetli madenlere yöneldiğini görüyoruz. Mesela son dönemde platin, paladyum e, önemli yer kaplıyor yatırımlarda. E, bu noktada gümüş de e, pandemi krizinin aşı haberleriyle beraber e, pandemi krizinin geçeceği beklentileri gümüşte alımların talebin artmasına yol açabilir. Bu da e, alımların ve yukarı yükselişin e, devam etmesine yol açacaktır.
Fakat şuna da dikkat etmek lazım. Yani gümüş uzun zamandan beri bir yatay trend içerisindeydi. Bu yatay trendin içerisinden çıktı. Bunun çıkmasının en büyük sebebi de e, riskten kaçınma güdüsü, işte piyasada e, do, dolar endeksinin gerileyeceği beklentisiyle bir yükseliş olmuştu. E, bir miktar daha dengelenmesi yirmi birli seviyelerin gümüş için gayet makul seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada benim beklentim açıkçası e, bir miktar daha geri çekilme olabilir. Fakat sonrasında ons altın olsun, gümüş olsun kıymetli madenler genelinde yukarı yönlü trendin bir süre daha devam edeceğini, iki bin yirmi bir sonunda bu seviyelerden daha yüksek seviyelerde fiyatlamalar oluşacağı beklentim var.
Platin, paladyum dediniz. Son birkaç dakikamızı oraya arayalım. Paladyumla başlayalım. Grafiğimiz de var. Rica edelim grafiği de gelsin. Orada da hızlı bir yükseliş yaşanmıştı. iki bin on dokuz yılı da gayet iyiydi paladyum için. Ocak iki bin on dokuzda bin üç yüz yirmi altı dolar seviyesinden Şubat iki bin yirmide iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz seviyesine kadar bir yükseliş yaşanmış. Ama Mart dibinde de her varlıkta olduğu gibi hemen hemen sert düşüşle bin dört yüz otuz üç dolara kadar düşülmüş. Şimdi tekrar iki bin doların üzerinde bir fiyatlama var. Bu bir normalleşme mi diyelim? Yoksa iki bin yirmi bir yılı beklentileri satın almaya başlandı mı paladyum cephesinde?
Şimdi paladyumu konuşurken şunu konuşmak lazım herhalde. İlk söyleyecek şey arz talep dengesi. Yani senelerden beri e, paladyumun talebi e, yüksek ve e, üretim e, açığı var e, piyasada. Bu noktada da fiyatların zaten grafikten de görüyorsunuz yukarı yönlü bir trend vardı ve bu trend hala devam ediyor. Mart ayında bir düşüş olsa bile sonrasında birazcık daha yavaş ama e, sürekli yukarı doğru gitmeye çalışan bir paladyum görüyoruz. Son e, dönemde aşı haberleriyle beraber ekonomilerin açılacağı beklentisi Paladyum'da tekrar arz talep dengesinin gündeme gelmesine ve bu noktada üretim açığının fiyatları yukarı doğru yükseltmesini bekliyorum ben. Bunu zaten piyasa tahmin raporlarında da genelde bu bekleniyor. Önümüzdeki sene içerisinde zirve seviyesinin görülme olasılığı çok yüksek. Bunun da en büyük nedeni aşı haberleriyle beraber pandemi krizinin etkisinin bir miktar daha azalacağı ve ekonomilerin açığa açılacağı beklentisi. Tabii e, piyasalar her zaman beklentiyi satın alır. Bu da e, önümüzdeki sene içerisinde dediğim gibi zirve seviyelerinin görüleceği beklentisini beraberinde getiriyor ki kısa dönemde arz talep dengesinin de arz lehine bozulması çok fazla beklenmiyor. Bu da e, yukarı yönlü seyrin devam etmesine neden olacak en önemli unsurlardan bir tanesi.
Son olarak yapmıştık grafiği göstermeden olmaz. Platin grafiğini de rica edelim Ferhat'tan. Onu da görelim. Çünkü oradaki performans paladyuma nazaran biraz daha zayıf kalmış. Geçmiş dönem performansları son dönemde gayet güzel.
Ama son, son, son dönemde gayet güzeldi geçtiğimiz.
Ocak iki bin on dokuzda sekiz yüz on dolardan Mart iki bin yirmide beş yüz elli iki dolara kadar düşmüş. Şu anda dokuz yüz elli dolar civarında bir fiyat var platin için. Bunu da soracağım ama bir sonraki programda. Zafer Ergezen, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın. Ons altına dair bir diğer değerlendirmeyi de Ahlatçı Yatırım Araştırma Müdürü